Hepinize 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 merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Herobrine Herobrine'ın güçlerini öğretiyorum. Arkadaşlar, Herobrine'ı sevenler bayağı bir var. Ben Herobrine'ın yorumlarda yazıyorlar ki abi Herobrine'ın şeylerini göster. Ben de gösteriyorum bugün. Tamamdır. Arkadaşlar, biraz geç video çekiyorum. Neden diye sorursanız okul e, okuldan yüzünden geç çekebiliyorum. Bu arada like atın, abone olun. Ben Ziya. Arkadaşlar, olmazsa şey çekeceğim erkenden. Ama okul var. Biliyorsunuz beş gün sonra on beş tatil oluyor. Hı. Şimdi ama Herobrine bekleyin. Bu kim lan? Bu arada bana bir tane özellik geldi. Arkadaşlar, Herobrine'e dönüşmezseniz olmuyor bu arada güçler. Bakın şimdi o bir tupo tupo Herobrine. Şimdi birinciden başlayalım. Bu Herobrine'in gücü değil ama ben tanıtıyorum. Bakın şimdi. Bu çok iyi bir şey. Neden işe yaramadı? Bu herhalde. Şeylerde oluyor. Kurt, kurt olmaz. Koyun ineklerde falan oluyor diye düşünüyorum. Hatta şunu slash slash time set dot. Tamam. Tamam. Bakın uçuyorlar. Oğlum çok uzağa uçuyorlar. Neyse. Diğer iki özelliğimiz bu. Buz bombası arkadaşlar. Buzlardan başlıyorum.
Bu ne işe yarıyor dersiniz. Bakın hiçbir şey yaramıyor demeyin. Bak ne oldu buraya. Bunlar sadece arkadaşlar. Bekleyin böyle arkadaşlar. Arkadaşlar sizi e, böyle şeylerde bıraktığım için özür dilerim. Benim şu atmaları artık çok şey oluyor arkadaşlar. Neden böyle? Siz yorumlara yazın lütfen. Artık şunlar olmasın. Lütfen arkadaşlar yorumlara yazın ya. Bazı videolarımı izlemeyenler yok var arkadaşlar. Hiç izlemiyorlar neredeyse, yorum da atmıyorlar. Arkadaşlar. Ama çalışıyorum. Videoyu güzel yapmak için arkadaşlar. Bir like patlasın. Lütfen arkadaşlar. Siz abone atarsanız daha mutlu olabilirim. Abone daha güzel. Arkadaşlar. Abone daha güzel. Hemen bir olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Tamam. Evet. Nerede kalmıştık? Bunu attınız ya. Böyle yapabilirsiniz. Kendi, kendi parkur istemiyor musunuz? Herobrine'a dönüşün. Herobrine gücünü Hero, Herobrine güçleri. Bu da buz kalkanı. Buz kalkanı bayağı bir güçlü. Bakın buz kalkanı. Şu sağ şurada gözüküyor zaten. Şuraya bakın. Bakın burası ya. Şuraya bakın. Bak şimdi bakın. Orada buz. Uy, çok yakışır. Tamam. Şimdi çıkartalım. Şimdi bu kartopu Herobrine'in özellikleri, en sevdiği hangisi diye sorarsanız hemen göstereceğim onu da. Slash give give slash give give tab. Siz istediğinizi yazın. Kendi adınızı da yazabilirsiniz. John Ane tab. Bakın bunu yazın. Size bende vardı zaten. Size gösterdim. Şimdi bunu Arkadaşlar bir kere Herobrine'in sunucusuna gireceğiz. Onu da izleyin mutlaka. Birincisi. Ama bunu arkadaşlar böyle göstermeyeceğim. Siz şuradan sıkılıyor musunuz arkadaşlar? Bekleyin. Şundan. Böyle yaz yaz. Şimşek. Böyle sıkıyor, sıkılıyor musunuz? Sıkılıyorsanız benim taktiklerimi uyun da sun on. Ya arkadaşlar atıp duruyorum. Neden böyle video çekmez oldum? Video çekemez olduk değil mi? Bu arada arkadaşlar azını biliyorum. Çok Herobrine mod şey yok mod diyor. Komut bilmiyorum. Araştırıyorum. Neler komutu var. Tamam. Arkadaşlar özür dilerim. Bunu hiç sevmiyordum. Ben de biliyorum da. Bilerek yapmıyorum yani. Ne yaptın lan? Bir şey çıktı. Ha, öyle şimşek çarptırmak istemiyor musunuz? Şimşek. Benim taktiğime uyun. İşte ben buna Herobrine derim.
Bu arada arkadaşlar fark ettiniz mi? Bakın şöyle de yapın. Herobrine'e dönüşürsem böyle olur. Dayanıklık, kuvvet, hız. Hızlıyım bu arada. Bu arada bütün canlıya tek atıyorum. İnanmıyorsunuz. Keskinlik binden daha çok. Yani şu kılıç. İnanmıyor musunuz? Warden güçlü bir yaratık. Neredeyse en güçlüsü. Dragon da güçlü de. Warden'a tek atarsam Dragon'a da atarım. Tamam bakın. Bunu beş yüz tek at. Ne kadar koyuyor. Gördünüz. Herobrine olmak bu kadar kolay değil oğlum. Herobrine olmak. Hem de Herobrine çok güzel yakışıklı. Dur bir tane daha. Herobrine nasıl ışınlanıyor? Herobrine'in ışınlanması yok mu? Direkt ışınlanmak istiyor musunuz? Gene beni uyuyun o zaman. Uyumuyorsanız yok. Herobrine olamazsınız. Uyuyun. Hem de bir sürü canınız oluyor. Olabilir. Olacak. Benim sayemde. Benim sayemde arkadaşlar dünya kadar canınız olacak. Hiçbir canlı bile öldüremez sizi. Ama kill çekerek tabii bizi öldürebilirsiniz. Bu arada şunu her zaman için bakın. Yok. Neden olmadı? Sil şurayı.
Evet. Tamam oldu. Bakın. Gördünüz mü? Herobrine olduk. Huu, huu, huu. Çok iyi. Woo! Gördünüz mü arkadaşlar? Çok iyi be. Tamam, videomuzun burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Abi kastı. Sizi seviyorum. Bye bye.